Evet arkadaşlar, köşegenler dik kesişirse karşılıklı karelerin toplamı ne olacaktı? Birbirine eşit olacaktı. Buraya x, buraya x dediğim takdirde x kare artı x kare eşittir 20'nin karesi artı 5 kök 2'nin karesi olacaktı. 20'nin karesi 400 yapar arkadaşlar. 5'in karesi 25. 2 kere 25 50. 450 oldu. 2x kare eşittir 450'den 2'ye böldüğüm zaman x kare ne olur? 225 olur. O da ne olur arkadaşlar? Kök dışına nasıl çıkar? 5'e böldüğüm zaman 45. 5'e böldüğüm zaman 9. 3'e böldüğüm zaman 3. 3'e böldüğüm zaman 1. Yani 3 kere 5 15 diye kök dışına çıktı. Şimdi arkadaşlar x'lerimizi 15 15 bulduk. Topladığımız zaman 15 15 30 20 daha 50. 50 artı 5 kök 2 olur. Çevresini sormuş ABCD'nin. Evet arkadaşlar, açıortaylara harflendirme yapıyorduk. Buraya AA, buraya da BB dediğimiz zaman şu bumerang özelliğimiz vardı. 2A artı 2B artı 80 160'a eşitmiş. 2A artı 2B artı 80 eşittir 160'tan. 160'tan 80 çıkınca 80 kalır. 2A artı 2B 80 2'ye böldüğüm zaman A artı B'yi ne buluruz? 40 buluruz. Evet, şu küçük de şimdi bumerang yapalım arkadaşlar. X artı A artı B eşittir 160 olacak. A artı B'mizi 40 bulduk. Evet, 160'tan 40 çıkarsa x'imize ne kalır arkadaşlar? 120 kalır. Evet arkadaşlar, şöyle bir özelliğimiz var. Eğer burası açıortay, burası açıortay olduğu zaman x'i bulabilmek için 140'tan 70'i çıkartıp 2'ye bölüyoruz. 140 eksi 70 bölü 2. Ama sağ solun B ve D'nin açıortay olması şart. 70 bölü 2'den x'imiz ne gelir arkadaşlar? 35 gelir. Evet arkadaşlar, yine köşegenler dik kesişmiş. Yani buranın simetrisi alınmış. Burası 8 ise burada 8, burası x ise burası da x. Karşılıklı kareler toplamı yine birbirine eşitti arkadaşlar. X kare artı 9'un karesi eşittir 8'in karesi artı 12'nin karesi. Evet, 9'un karesi 81, 8'in karesi 64, 12'nin karesi 144. Toplayalım arkadaşlar. 144, 64 daha ne yapar? 208 yapar. 81 çıkartalım. 8'den 1 çıktı. 7 kaldı. 20'den 8 çıktı. 12 kaldı. 127. Evet, kök 127.
Şu şekilde arkadaşlar uzattığımız zaman bura 90 ise burası da 90. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşitti. O zaman bu açıya ne kalır? 70. Evet arkadaşlar, üçgende açılarda böyle bir özelliğimiz vardı hatırlayan varsa. Diyordum ki dışarıda x, içeride 2x. Yani anne baba sana 70 değer verirse kaynanamız ne olur? Yarısı değer verirdi. 70 ise yarısı ne olacakmış? 35 olacakmış. Evet arkadaşlar, 70, 110, 80 bize x açısını soruyor. Dörtgenin iç açıları toplamı kaç dereceydi? 360 dereceydi. 110 ise buraya ne kalır? 70. 180 ise buraya ne kalır? 100. Üçgenin iç açıları toplamı 180'di. 2 tane 180 ne yapar arkadaşlar? 360 yapar. Toplayalım 360 olması için. 70, 70, 140, 40 daha 240. 360'tan da 240 çıkartırsak ne kalır arkadaşlar? 120 kalır.